Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir köy inceleme videosuyla karşınızdayım. Ve oyunumuza geçiyoruz. Klanımdaki kişilerin köylerini inceleyeceğim. Erol'la başlıyorum. Erol klanımızdan ayrılmış ama geri gelir. Bir ziyaret ettirelim. Hadi bakalım. Şimdi bu arkadaş cidden çok güzel tasarlamış. Şimdi burada şu iksir şeyini içine koymasını tavsiye ederim. Ee, ama koymasa da olur yani. Çok güzel. Cidden güzel tasarlamış. Diğer köyüne gidiyorum. Bir de diğer köyüne bakalım bakalım. Duvarlarını geliştirirsen ee, zaten oldukça iyi şu an. Şunlardan birini başka yere koyabilir. Böyle iyi. Bu arada yanımda kardeşim var.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi diğer kişilere bakıyorum. Reis Bey'e ziyaret ettim. Arkadaşlar bu videoyu buraya kadar izleyenler bir like atıp abone olsunlar. Hadi bakalım. Ee, bugün saat üç gibi falan yayındayım. üç gibi değil, üç buçuk gibi. Bu köy çok güzel. Ee, sen de bunu içeri koyarsan iyi olur ama yani güzel. Mesela bunları köşeye koy, insanlar zaman kaybetsin biraz. Ondan sonra buran senin daha iyi yani. Daha güzel yapmışsın Erol'a göre. Daha güzel olmuş. Duvarlarını geliştir. Tavsiyem budur. Şimdi Reis Bey'i geçtik. Geldik ikinci köy incelemesine. Efe Kaan. Ziyaret et dedim. Efe, e, güzel bir köyüm var. Mesela köşelere, şu köşeye tamam koymuşsun zaten. Sen de şunu içeriye koyabilirsin yani. Yeni duvarlar oluşturup buraları da kapat bence. Şunu mesela şu tarafa koy, biraz zaman kaybetsinler. Köşeleri çek. Bu kadar. Şimdi diğer köyüne gidiyorum Efe. Efe burada güzel. Ee, şurayı kapat. Böyle yani duvarlarını geliştir. Eve döndüm. Efe'yi de inceledik ve sırada üçüncü kullanıcı var. Ölüm merkezi. Ziyaret ettirelim ölüm merkezine. Ölüm merkezi bu da iyi. Ee, bunu buraya koyma, bunu hemen öldürürler ölüm merkezi bu arada.
Arkadaşlar süper.
Ee, bunu buradan işte al bence. Bunu içeriye koy. Bu da güzel ama havanı da içeriye koy. Çünkü onları hızlı vurmasınlar yani. Vurucuların yani içeride daha güzel şeyler var ama onları da içeriye koymanı tavsiye ederim. Bu kadar. Diğer köyüne bakalım bakalım. Burada iyi, duvarlarını geliştir. Şurayı kapat. Bunu biraz geriye al. İşte böyle tavsiyelerim. Ölüm merkezinde geçtik arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izleyenler bir abone olup like atabilirler mi? Hadi bakalım.
Sırada Athena.
Arkadaşlar bu köy iyi. Laboratuvarını falan içeri koyarsa koysun arkadaşımız. Koymuyorsa da koymasın. Süper bir köy.
Bunu köşeye almasını tavsiye ederim. Yani insanlar biraz da olsa zaman kaybederler. Yani biri alacak olsa mesela. Güzel. Ee, burası da çok güzel cidden. Burayı sevdim ama burayı e, kapatsın. Yani duvara alıp kapatsın. Athena'ya tavsiyem bu kadar. Şimdi sırada Rahman var. Rahman ziyaret et dedim Rahman'ı. Ee, Rahman güzel ee, ama hepsini buraya koymuşsun. Buraya bir bir boy okçu atsalar yani bunların hepsini iksirlerini yerler, onu söyleyeyim. Buraya hepsini koymuşsun mesela. Buradan bir vursalar madenlerin gider. Yani bunları buraya koyma. Öne biraz savunma koy. Mesela şunu al buraya içeriye koy. Oradan mesela bunu al buraya koy. Anlatabildim mi? Diğer köyüne gidelim bakalım Rahman. Rahman buraya güzel. Hoşuma gitti. Ee, burada sana verebileceğim öneri yok. Yani duvarla kapatmışsın, iyi gidiyor. Evime dön dedim. Rahman'a da geçtik. Sırada
H K Y.
ziyaret et dedim. Ee, H K'ya güzel. Sen klan savaşını yap kardeşim. Bu arada e, burada bunu, bunu içeriye koymanı tavsiye ederim. Burayı güzel işte geliştirmişsin. Köşelere koymuşsun. Zaman kaybı yaşarlar. Mesela bunu al buraya koy. Eğer içeride yerin yok şu an. Ee, buraya güzel gidiyor. Bunu buradan al mesela şuraya koy. Öyle bir tavsiye verebilirim. H K'ye tavsiyem bu kadar ve eve dön dedim. Sırada kim var hemen bakıyorum. H K'yi de geçtik. Reis Bey sıfır dört. Ziyaret et dedim. Reis Bey sen iyisin, e, iyi yapmışsın ama bunları köşeye al. Bunları da araya alabilirsin. Zaten Reis Bey iki tane var. İkisi de aynı kişi. Burayı da çok güzel tasarlamışsın. Hoşuma gitti. Geliştirmeye devam et Reis Bey. Efe Soylu. Ziyaret et dedim. Bu arkadaşların yan hesapları. Burayı güzel yapmış. Belediyeyi yükseltiyor. Bu da iyi bir şey. Ee, bunu içeriye koysun. Ondan sonra mesela köşeye koysun. Şunları içeriye alsın. Tavsiyem budur Efe'ye bu hesabında. Burayı güzel gidiyor ama bunları içeriye almasını tavsiye ederim. Ve duvarları bu kadar sık değil de daha geniş yapmasını tavsiye ederim. Eve döndürelim. Efe Soylu'yu da geçtik. Gitgide hızlanacağım. Ee, yani gelecek insanlara göre. Efe Soylu buradaydı. Onunla inceledik. Bu benim. Kendimi geçiyorum. Emre'ye geldik. Ziyaret et dedim. onuncu kullanıcımız Emre. Emre güzel yapmışsın ama bu kışlaları içeri al ve bu iksir deponu içeri al. Burada tavsiyem bu kadar. Emre buradaysa kardeşim ee, güzel.
Ee, şimdi burada Tesla'yı biraz öne al istersen, şuraya çek. Bu kadar Emre. Emre'yi de geçtik. Muhammed. Ziyaret et dedim Muhammed'e. Muhammed bak bu aralar boş. Buraya biri gelecek. Bir tane patlayacak. Yani beş altı kişi ölecek. Gerisini adam yine buraya koyarsa okçularını hallederler güçlü olurlarsa. Ee, o yüzden bence araları şuraları bir duvarla kapat. Hatta buraya iki kişi böyle yapabilirsen. Şunları içeriye al bence. Mesela bak şurası bomboş yani. Burayı adam bile koyabilirler bu duvarları kalırsa. Böyle. Diğer köyüne gidiyorum Muhammed. Burada da mesela bu duvar ne alaka yani. Ee, ben olsam bunu şunun önüne falan koyarım, işime yarar. Orayı geliştir Muhammed. Sırada Muhammed'den sonra kim var arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Savaş Efendisi. Ziyaret ettiğim Savaş Efendisi'ne hadi bakalım. Savaş Efendisi, sen de bunları bu dışarı öyle dışarıya koyma, içeriye al. Duvarla kapla. E, bu toplarını geliştir. Tavsiyem bu kadar. Diğer hesabında ise, yani diğer köyünde ise güzel gidiyorsun ama çok köşeye yapmışsın gibi. Bence biraz daha ortaya falan uğraş. Bu kadar. Savaş Efendisi'nde geçtik arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izleyenler bir abone olup like atabilirler mi? Bugün saat üç buçuk gibi canlı yayındayım. Herkesi beklerim. Ee, Savaş Efendisi de gitti. Umut Tüter. Ziyaret et. Bu son gümüş arkadaşımız. Gümüş iki. Umut e, bunu içeri al, bunu içeri al. Duvarlarını geliştir yani. Çoğu şeyin dışarıda. Önemli şeyler de dışarıda yani. Geliştirmeni tavsiye ederim. Duvarlarını büyüt. Hepsinin içine al. Duvarları geliştir. Sen bunu içeri al mesela. Bunu içeri al. Duvarlarını daha da geliştir. Büyüt. Umut tavsiyem bu kadar. Umut Tüter. Şimşek'te sıra. Ziyaret et dedim Şimşek'i. Şimşek e, böyle olmana rağmen cidden iyi yapmışsın. İyi tasarlamışsın ama bu duvarın burada hiç yok yani. Buraya falan koy en azından. Yani bir adamın geç gelmesini bir saniye kaldıysa mesela onu sağlayıp kazandırabilir sana. Veya burayı kapat mesela o duvarlarla şuraya kadar. Tavsiyem bu kadar burada Şimşek. Ve bunları köşeye koy, zaman kaybetsinler. Diğer hesabında ise zaten çok bir şey yapmamışsın. Duvar al, buraları kapat. Öyle. Şimşek'ten sonraki arkadaşımıza geçiyorum hemen. Yan hesap. Bu benim hesabım mı değil mi? Değil. Benim hesap başka bir adla. Aynı adda ama yani küçük harflerle. Bu arkadaşımızın kupası fazla. Ee, sen bunu içeri al. Bu buraya koyma bence. Şuraya falan koy, daha güzel olur. Bunu da buraya falan çek. Okçuyu zor alsınlar. Diğer şehrinde ise sana önerebileceğim duvar al, burayı kapat. Ye duvarları geliştir. Zaten gitgide büyürsün. Önerilerim bunlar. Şimdi yan hesabı da geçtik.
Azeri. Ziyaret et dedim Azeri'yi. Azeri cidden böyle olmana rağmen çok iyi. Bu duvarlarını daha da geliştirip böyle yani H falan yazmana gerek yok. Bunlarla işte burayı falan kaplayabilirsin yani. Güzel gidiyor. Böyle devam et. Buraya da duvar al geliştir. Daha hiç oynamamışsın. elli kupasın yani. Azeri'yi de geçtik arkadaşlar. Sırada benim yan hesabım var. Onu geçiyorum. Ehadov var. Ehadov ziyaret et dedim. Ehadov duvarlarını geliştir. Şurayı kapat. Mesela bak şurada ee, yani bir yerde mesela şu duvarı geliştir. Buraya başka bir duvar al. Önerim bu. Veya burayı mesela bunu buraya çek. Bunu buraya çek. Bir azıcık duvarı küçült. Anlatabildim mi? Mesela buradakileri buna al. Buradakini buna al. Buradakini buna al. Öyle yap. Diğer hesabına geldiğimiz yani diğer e, köye geldiğimizde burayı duvarla kapat. Bunu buraya koy şimdilik. Bunu da buraya koy. Önerilerim bunlar. Ehadov'u da geçtik arkadaşlar. Bu arada kaç dakikadır videodayım bir bakıyorum. on bir dakika olmuş. Ehadov nerede? Tamam, Mami Baba. Ziyaret edelim Mami Baba'yı. Mami Baba şimdi köyün güzel ama içeriye adam koyarlar. İçeriye adam koymamaları için küçült. Buraya adam koyarlar. Buraya koyarlar. Yani duvarların hiçbir şey yaramaz. Duvarlarını biraz daha küçült Mami Baba. Önerim bu. Burada zaten çok bir şey yapmamışsın. Duvarla kapla ki duvarını geliştir Mami Baba. Enes. Enes burayı duvarla kapat. Ee, bunları buralara koy. Bunu buraya çek. Yani duvarı biraz daha küçült. Önerim bu burada. Diğer köyünde ise burayı geliştir, duvar al. Şu mesela şurayı kapat, daha zor girsinler yani. Sen arayı boş bırakmışsın. Sanki buradan giremeyecekler ama yüz doksan bir kupası niye? Şimdi Enes'e de geçtik. Diğer kişiye geliyoruz. Enes'ten sonra kim var hemen bakalım. Hakomanya. Ziyaret ettim Hakomanya'yı. Hakomanya. Şimdi burayı kapat böyle arkadaşım. Bu duvarlarını yükselt. Burayı mesela kapat. İlk burayı kapat yani. Bir yeri seç, orayı kapat. Her yer açık yani. Aralardan yine girerler. Önerim bu. Diğer köyün zaten yok arkadaşlar Hakomanya. Diğer köyünü de hızlı bir şekilde aç. Paralarını kas. Hakomanya'dan sonra bakalım kim var. Efe Soylu yani hesap iki. Efe'nin üç tane hesabı var galiba. Efe bu duvarları böyle koyma. Burayı kapat. Zaten sen herhalde bir şeyler deneyeceksin yani. Yani hesap adı üstünde. Buraya böyle kapat ama yani eğer oynuyorsan. Öyle. Burayı da geliştir işte. Burayı falan kapat. Zaten kendiliğinden herhalde öyle veriyor. Efe'yi de geçtim.
Kaos. Ziyaret ettirim Kaos'u. Kaos köyün güzel, şurayı kapat mesela. Bak burada bir tane duvar al, buraya getir, buraya koy, kapansın. Şurayı mesela şuradan al, oraya koy, şu bombayı buraya çek. Veya şuraya koy o bombayı. Tavsiyem budur. Diğer köyüne gidelim. Sen de buraya geliştir. Çünkü burada daha çok eksiğim var. Duvarla falan kapat Kaos. Şimdi Kaos'tan sonra kişiye gidiyorum. Hadi bakalım. Yaşar Ortak. Ziyaret et dedim. Yaşar cidden böyle ona rağmen çok iyi yani. Galiba bayağıdır oynamıyorsun. Yoksa bu kadar kupa olamazdın. Bakalım. Yani burayı kapat duvarla. Ee, başka önerim yok. Mesela bu okçuyu buraya çek. Burayı buraya çek. Önerim bu. Çok iyi geliştirmişsin. Burayı da kapat işte, duvarla geliştir Yaşar Ortak. Galiba son arkadaşımızdayız. Yaşar Ortak'ı da bitirdik. Aşağıya iniyorum bakalım son mu? Evet. Nova Pro. Ziyaret et. Nova Pro. Burayı kapat böyle, duvarlarını geliştir. Zaten çok eksiğim var hala. Ama bir gün işte sen ne olacaksın. Arkadaşlar bundan sonra klandaki ilk on beş kişinin veya yirmi kişinin köylerini inceleyeceğim. Siz de kupa katın, siz de önlere gelin. Saat üç buçukta canlı yayındayım. Herkese beklerim. Buraya kadar izleyenler bir like atıp abone olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.